Hepinize selam arkadaşlar. Ben İsmail. Bu sizlerle birlikte Roblox oynuyoruz arkadaşlar. Çıktık ve YouTuber, eğer bunu biliyorsanız yorumlara yazın. Bakın. İlk bakın ben böyle oynuyorum. Çıkayım hemen. Benim evim. Nerede benim evim? Burası benim evim. Yeni ev aldım. Siz kaç bin abonesiniz? Ben iki yüz dört milyon abone. Bu kadar evim. Evim böyle. Bakın. Bakın arkadaşlar böyle. Eğlencemizi dolduralım biz. yüz, yüz, yüz yaptık. Şimdi yemek yiyelim bakalım. Evet. Ay dur. Dur. Arkadaşlar siz Roblox Roblox biliyor musunuz? Yorumlara yazın. Şimdi ben bir tane elli T L'lik elma aldım. Zenginim arkadaşlar ben. Bir tane daha alayım dur. elli T L'lik bir tane daha alayım. doksan sekiz iyi. Şimdi birazcık yatayım. Başka ne? Yatma, sadece yatmazla neler alabiliyoruz? Yüz yapalım bunu. Çıkalım. Tamam. Hadi bakın bir tane video çekelim bakalım. Hemen. Hadi bakayım yorumlara bak. Ne demiş? Siz okursunuz arkadaşlar. Hemen tamam geçelim. Bütün oyunlar var arkadaşlar. Bu da var. No no. Ben bunu oynayacağım. Çok bunu oynayacağım ben çok. Şimdi bakalım. Yes. Yes. Hadi bakayım. Hepinize selam arkadaşlar. Ben ama sizlerle birlikte video oynayacağız. Video oynayacağız. Hemen bir tanesine basacağız. Uy doksan dokuz nokta iki. Hayır ya. doksan üç. İyi yani. Hayır. Tamam yaptım bakalım. Param da var. Bayağı çok. Hayır. Çıkalım şimdi. Böyle yapalım. Sıfırlatayım mı? Şu an bir rabitim.
Bakalım buradan. Siz arkadaşlar bu oyunu biliyor musunuz? Okay. Biraz daha lazımmış. Biz birinci bileceğiz. Kaçıncı? Şu an şey nerede? Hemen gidelim. Şu an en ünlü kim? En ünlü başka biri şu an. Kaç? Bir milyar falan ya. Ben milyarım şu an. Milyon değilim. Neyse geçelim bakalım. Şöyle alalım. Eve kadar böyle gidelim. Ay unutmuşum hep burası sanıyorum. Geçelim. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Şimdi bir tane daha var. Hadi hepinize devam edelim. Ve hadi yapacağız. Hadi hadi. Nice. Ne diyor lan? Oha. Hangi dil konuşuyor ya? Türkçe konuşmuyor. Bağ diyor. Tamam. Şimdi bakalım. Ay, biraz erken yaptık. Çok erken yaptık hatta. İşte bu doksan dört. Hemen. Bu ne ya? Çok kötü yapıyorum. Hep elli yapıyorum. Neyse. Lan hangi dil konuşuyor? Arkadaşlar hemen durdurup geliyorum şimdi. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Şimdi hemen buraya bastık. Kaç kişi var? Çok kişi var ya. Neyse. Bu ne? He. Bakalım neler varmış. Başka bir şey alalım. Tamam tamam tamam. O ev değil. Bu ev zaten benim. Başka. Buna bakalım. Bu ev. Hmm, bir milyon. Neresi acaba? Yat. Bu da bir trilyon. Bir milyon değil mi? Denedim. Yes. Okey. Aldık mı? Alamadık. Ha, paran yok diyor. Neyse biz önce ay. Ay buraya sıfır T L bu. Ay bu değil. Ben bunu alacağım. Aldım zaten bunu da yapıyorum ben. Neyse çıkayım ben hemen. X. X'e bastım ya. Tamam, insanlar ev almaya gidiyor. Neyse ben de böyle YouTube çekeyim. <coughs> Arkadaşlar sesim geliyor mu? <coughs> Şuradan bir ben portaldan bir geçeyim. Kiminle savaşıyoruz burada? Niye savaşıyoruz ya? Ha, hadi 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 hadi.
Hadi hadi. Öldüm lan. Neyse. Bir yüzüp şey yapayım. Altın kasayım. Bir şey. Aha orada. Aldık. İşte bunu alalım. Neyse neyse. Nerede? Şurada. Heh. Tamam. Şurada. Aha orada kocaman bir tane elmas mı var? Burada. Aha. Hadi bakayım bunlar abi. Hadi hadi. Başka nerede var? Nerede var? Ha şurada. yüz yirmi. Neyse. Sabah oldu. İyi. Neyse. Çok para kazanmam lazım. Çok para. Çok param olması lazım. Hemen gireyim kendi evime. Evimi bir düzenleyeyim mi? Hı hı. Çok güzel ama değiş. Tamam değiştirmeyeyim ya. Neyse neyse değiştirmeyeyim. Bakın benim arkada yok plaketler var. Aslında pek, ben pek oynamıyorum. Abim oynuyor en çok bu oyunu bakalım. Bir, bir şey, bir şey, bir şey, bir şey. Dört tane var işte. Yes. Evet arkadaşlar, köpek videolar bakıyoruz. Evet arkadaşlar, hadi hadi hadi. Geç. Hadi bakayım ayarlar yap. Baba. doksan sekiz, seksen. otuz iki. En, en düşük yapmaya çalışacağım. <laughs> on iki. <laughs> Çok kötü oldu biliyor musun? Neyse. Ben zaten pek istemiyorum. Neyse. Bir tane daha oturacağım. Şimdi bu yüklensin, bir tane daha oturacağım. Arkadaşlar manzaram çok iyi değil mi ya? Çok iyi manzara var. Şurada ev, ev. Şurada bir şey var ya. Neyse. üç milyon abone geldi. Neyse biraz daha devam edeyim. Devam devam devam. Devam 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 devam. Yani hoşça kalın, videonun sonuna geldik. Şaka yaptım şaka. Hayır. seksen bir pek iyi değilim ama. yüz. Tam tamına yüz. Yüzde yüz. Ama birisi evime girdi sanki. Ha, on sekiz. Bir orta, bir çok iyi bir şey. Evet.
Evet. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Umarım beğenmişsiniz. Beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, videomuza like atmayı unutmayın. O zaman hoşçakalın demeyeceğim. Biraz da oynayacağım sonra. Bakalım mobilyalara bakalım. Şu kaç para? Alayım mı? İki monitör. Alamıyorum ki. Kaç para? Kaç para? K. Bende K var. D. Neyse, mouse alayım. Mouse. Mikrofon alayım. Mikrofon. dört bin D, üç D, dört D, beş D. Aha. Hmm, bunu alayım. Para yok diyor ya. Neyse. Şunu alayım. İşte bu, aldım. Arkadaşlar yeni mouse'um çok iyi. Bunu aldım. on bir milyon kaldı ya. Neyse.
Ne oldu?
Tamam. O zaman videonun sonuna geldik. Hoşçakalın arkadaşlar. Şöyle diyeyim. Aa, telefonum da lüper ya. Süper. Hoşçakalın arkadaşlar. Bay bay.